Baharat sevenler için şöyle pizza kraker tadında bol baharatlı, çayın yanında da enfes gidecek bir kurabiye yapalım. Ben zeytinyağlı yaptım. Size de öneririm. 100 gram margarinimin üstüne 1 çay bardağı zeytinyağı ekledim. 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1,5 tatlı kaşığı kadar yanılmıyorsam artık son demiydi, kekiği de ekledim. 2 tatlı kaşığı kadar çörek otu, 2 tatlı kaşığı kadar susam, 1 tatlı kaşığı domates, 1 tatlı kaşığı da biber salçasını ekleyip bu karışımı iyice birbirine karıştırdım. Un eklemeden önce bu karışımı iyice birbirine karıştırmak önemli. Sonra gelelim, ben tabii biraz unuttuğum için sonradan ekledim ama siz baştan ekleyin. 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı da sirke ekliyoruz. Sirke olmazsa olmazımız çünkü bu kurabiyeyi kıyır kıyır yapacak, böyle mis gibi bir tat katacak. Hangi sirke olduğunun hiçbir önemi yok ama sirkeyi 1 yemek kaşığı kadar ekleyebiliriz. 2 su bardağı un kullandım. 200 ml benim su bardağımın ölçüsü. Bunu iyice yedirdim. Sonra bir yarım su bardağı kadar su tekrar ekledim. Sonra bu oluşturduğum hamuru ben buzdolabında bir 10-15 dakika kadar beklettim. Sonra yuvarlak toplar halinde şekil verdim ve önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 20 dakika boyunca pişirdim. Piştikten sonra da zaten servis yaptım. Ben tadına bayılıyorum. Böyle çok güzel, asla baymayan, bayatlamayan, çok çok nefis bir kurabiye oluyor. Hepinize öneririm. Bu arada eğer un ayarını yapamazsanız böyle kulak memesi kıvamında bir kıvam olması lazım. Asla çok sert bir hamur olmamalı. Ele yapışmaması bizim için yeterli. Çünkü ne kadar yumuşak bir hamur olursa o kadar lezzetli olacaktır kurabiyeniz. Afiyetle.